Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Hektaş'ı inceleyeceğiz. Hektaş'ta son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle genel olarak fiyat grafiğine bakıldığında zaten bu düşüş kanalı dikkatinizi çekmiştir. Uzun süredir devam eden, yaklaşık 2 yıldan beri devam eden net bir düşüş hareketimiz var. Ara sıra tepkiler olsa da bu tepkiler trende dönememesinin ardından her defasında trend çizgisinden, yani bu ana trend çizgisini geçemeyerek tekrardan aşağı yönlü fiyat hareketlerini sürdürmüştü. Hisse bu en son fiyatlarda 16'dan bir 23'e gitmiş. Bu yine trendi kıramadı, yani düşüş trendin tersine çeviremesinin ardından gerilemişti. Burada destekle tutunuyordu ancak burada bildiğiniz gibi bilanço geldi. Bilanço maalesef çok kötü bir bilanço gelmiş. Bu kötü bilançoya da fiyatlar desteğin kırılmasıyla daha alt seviyeler, yani 14-25 seviyelerine kadar gerileyerek aslında burada klasik düşüş trendi içerisindeki fiyat hareketlerini sürdürdü. Son hareketlere bakıldığında 14-25'ten güzel bir tepki gelmiş. Yukarı yönlü bir hareket, bu düşüş kanalını kırmış. Kanalı kırmasıyla birlikte şurada gördüğünüz tekrar trend çizgisinde bir geri çekilme. Geri çekilme sonrası teyidin ardından da bugün de %5'e yakın pozitif bir fiyatlamayla 15.80, 15.90, 16 seviyelerinde işlem görüyor arkadaşlar. Şimdi burada güzel bir sinyal oluşmuş durumda, kısa vade için bahsediyorum arkadaşlar. Burada kısa vadeci trade eden al satçı arkadaşlar, fiyat eğer 16'nın üstünde kalmayı başarırsa buradan yapacağı alımlarla birlikte 19-20 bölgesine, şurada gördüğünüz tam trend çizgisine denk gelen direnç bölgesine satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani 15.80-15.70 bölgesinden alım yapıp bu seviyelerin, yani 16 seviyesinin üstünde kalması durumunda bekleyip 19-20 bölgesine satış yapabilirsiniz. Çünkü burası kırılmazsa trend devam etmeyecektir. Şu hareketin hemen hemen aynısını diyebiliriz. Bakın burada hisse fiyatı yine bir alçalan kanal hareket yapıyor. Burada bir miktar oyalanıyor. Destek oluyor. Destek sonrası tekrar alımlarla güzel yukarı yönlü bir trend oluşturuyor. Bu trendle birlikte fiyat daha önceki zirvesine kadar çıkmayı başarsa aslında ana trendin direnç noktasına denk geliyor ve tekrardan satışlarla fiyat geri çekiliyor. Burada da aynı durum söz konusu olabilir. Yani trend kırılmadığı sürece hala düşüş trendindeyiz. Düşüş trendi olduğumuz için de arkadaşlar trend çizgisinden satışlar oluşabilir. Ancak geçerse yükseliş hareketi tabii ki de devam eder. Yani eğer 20-20'nin üstünde bir kapanış görür, günlük kapanışlar görüp direnci aşabilirsek zaten o zaman diyeceğiz ki 2 yıllık düşüş trendi Hektaş tarafında bitmiştir arkadaşlar. Artık Hektaş tarafında yükseliş trendini takip ediyor olacağız arkadaşlar. Onun için bu seviye önemli. Orta ve uzun vade için alınabilir mi? Evet, alınabilir. Özellikle fiyat tekrardan 14.25, 14.10 bölgelerine geri çekilirse buraları kaçırmayın. Hem buradan kısa vadeli de alım Gerçekleştirdiğimiz alıp tepki yükselişlerinde yine satış yapabilirsiniz. Buradan kademeli alımlar yapılabilir. Özellikle şurada güzel bir destek seviyemiz var. 15-30 seviyesi gelirse de bu seviyelerden alıp yine tepki yükselişine satabilir veya orta ve uzun vade içinde tutabilirsiniz arkadaşlar. Bizim için önemli olan ilk etapta 16 seviyesinin üstünde kalması. 16 seviyesinin üstünde kalmasıyla birlikte pozitif fiyatlamalar devam edecektir. İlk hedefi burada 19-20 bölgesi olacaktır. 19-20 bölgesi geçerse düşüş trendi bitmesiyle birlikte daha önce red yediği burada görüyorsunuz 1, 2, 3 kere direnç bölgesi test edilmiş, geçememiş, geçememesinin ardından her defasında satışlar yemiş. O yüzden kısaca 19-20 satış için uygun seviyeler bölgelerden satış yapabilirsiniz. Orta ve ADC arkadaşlar 20-20'nin üstünde kalmasında 23.50-24 bölgesini takip edebilir. Buradan alımlar yapmanız durumunda size %40'ın üstünde bir getiri sağlamış olacaktır. O yüzden isterseniz pozisyonunuzu buradan kapatırsınız. Hem burası da kritik bir eşik, önemli bir direnç noktası olduğu için de buranın geçememesi durumunda fiyatlara tekrardan 19-18 bölgelerine doğru da düşüş olması mümkün. Zaten fiyat buradan bir çıkış yapar. Dirence doğru giderse arkadaşlar bu trendi kırıp kırmadığı kesinlikle test edilir. Şurada hareketin hemen hemen aynısı. Tabii ki daha büyük bir hareket ama burada fiyat kırılım sonrası tekrardan bir geri çekilme yapacaktır veya bu dirençten oluşan satışlarla fiyat illaki bir geri düşüş yapacaktır. O yüzden buraya dikkat edin. İsterseniz satarsınız, isterseniz pozisyonunuzu devam ettirirsiniz. Ancak yükseliş bunun üstünde başlayacak. Yani uzun vadeci arkadaşlar 23.50'nin üstünde, 24'ün üstünde bir kapanış görür. Trendde bir zayıflama olmazsa, momentum devam ederse arkadaşlar uzun vadede burada sıralı dirençler takip edecek. 34, 44 ve 51 seviyeleri uzun vadede Hektaş için hedef fiyat olacaktır. Aslında teknik olarak Hektaş bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.